Mister President, are you a killer?
<laughs> Послушайте меня.
Vladimir Putin iki bin on iki seçimlerinde yüzde altmış üç virgül altı oyla üçüncü kez Rusya Devlet Başkanlığı'na seçildi. Soğuk ve düşüncesini belli etmeyen mimikleri eski K G B ajanı olmasına yorulurken kimileri de kendisi için yalnızca bir vitrin diyor. Peki Vladimir Putin kim? Ben Duygu Göktürk Soydan ve karşınızda Vladimir Putin'in profili. Bir insan düşünün, siyah kemere sahip bir judo dövüşçüsü, motor çetesiyle motor sürüyor, ava çıkıyor, atış talimi yapıyor, balık tutuyor, yüzüyor, hokey oynuyor, bilek güreşi yapıyor, hatta Formula bir yarışına gidip araç bile sürüyor. Üstelik bu kadar da değil. Olga Körfezi'ne gidip bilim adamlarıyla birlikte balinadan deri örneği alıyor. Finlandiya'ya gidip batık bir gemi çıkarıyor, bir kaplana verici yerleştiriyor, kutup ayılarıyla ilgili bilimsel çalışmalara katılıyor, soyu tükenme tehlikesi altında olan bir turna türü için planörle uçuyor ve elbette ki bu kadar çok şeyi yaparken aynı zamanda çok iyi şarkı söylüyor. Gerçekten mi? Bir insan gerçekten bu kadar çok şey yapabilir mi? Tabii bir film karakteri olan sıfır sıfır yedi James Bond değilse, ancak bir dakika, belki de arada çok fark yoktur. iki bin on bir yılında Putin Yunanistan'a gerçekleştirdiği seyahatinde yüzmek için denize giriyor ve denizden iki tarihi eserle çıkıyor. Evet, sadece yüzerek iki tarihi eseri kıyıya çıkarıyor. Bu biraz garip. Sosyal medyada da kısa sürede gündem olan bu olay özellikle Rus muhalefetin alay konusu oluyor. İtiraf Putin'in baş sözcüsü Dimitri Peskov'dan geliyor. Peskov basına verdiği demeçte o eserlerin önceden Putin'in ekibi tarafından oraya yerleştirildiğini kabul ediyor. Putin yedi Ekim bin dokuz yüz elli ikide eski adı Leningrad olan Saint Petersburg'da dünyaya geldi. Bu isim için çocukluğu ve gençliği tam bir sır desek yeri. Leningrad Devlet Üniversitesi Hukuk Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş beşte mezun oldu ve ardından istihbarat elemanı olarak Sovyetlerin meşhur K G B'sinde göreve başladı. Bir süre Almanya'da görev yaptı. Ardından Leningrad'a dönerek üniversite yönetiminde görev aldı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Putin'in de siyasi kariyeri başladı. bin dokuz yüz doksan bir doksan iki yılları arasında belediye başkan yardımcılığı yapan Putin, ardından bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar Saint Petersburg yönetiminde çeşitli görevlerde bulundu. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılları arasında Kremlin Sarayı Mülkiyet İdaresi Başkan Yardımcılığında bulundu. bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin yani modern K G B'nin başkanlığını yapan Putin, bin dokuz yüz doksan dokuzda Boris Yeltsin'in istifasıyla Rusya Devlet Başkanı oldu. Putin, Rus vatandaşlarının geçmiş güçlü günlerini özlediğini biliyordu. Bunun için ilk yaptığı faaliyetlerden biri Sovyetlerin meşhur marşını yeniden Rusya marşı haline getirmek oldu.
Bu Rus elitlerin hoşuna gitmedi ancak Putin'in arkasındaki güç onların gönlünü alacak hamlelere de sahipti. Bunlardan en önemlisi de ülkedeki çeteleşmeyi bitirmek ve devleti yeniden tek hakim haline getirmekti. Bu amaçla ülke ekonomisi adeta baştan şekillendi. Şu anda ülkenin en büyük ilk on şirketinin beşi doğrudan Rus devletine bağlı. Petrol ve doğalgaz ülke ekonomisi için son derece güçlü kaynaklardı ancak aynı zamanda ilkel bir gelir modeliydi. Yeni dünya artık dijitalleşiyor ve Rusya'nın da bu yeni dünyada yer alması gerekiyordu. Bunun için Putin'in arkasındaki güç yeniden harekete geçti ve çoğunluğu iki bin yedide olmak üzere ard arda devlet destekli dev teknoloji şirketleri kuruldu. Aynı yıl bir yasal düzenleme yapıldı ve bu şirketlerin hepsi bakanlığın elinden alınıp doğrudan başbakanlığa bağlandı. Bu düzenleme yapıldığında Putin ülkenin devlet başkanıydı ancak tam da düzenlemeden bir yıl sonra şansa bakın ki Putin seçimlerde galip gelemedi ve devlet başkanlığı görevinden başbakanlık görevine geçti. Böylece başbakan olmasına rağmen kendi makamına bağlanan güçlü şirketlerle gücünü korumaya devam etti. Tüm bunlar olurken ülke medya alanında bir atılım yaptı ve iki bin beş yılında Russian Today kuruldu. Şu an tüm dünyada dev medya oligarşileriyle rekabet halinde olan bu markanın da asli görevlerinden biri Putin'i ve yeni Rusya'yı korumak, kollamak. Size Putin'in uzmanlık derecesinde yaptığı birbirinden farklı aktivitelerden bahsetmiştik. İşte bu imajda bir yanıyla yeni Rusya'nın güçlü lideri figürünü oluşturan mekanizmanın ürünüydü. Putin profesyonel ellerden çıkmış fotoğraf kareleri ve yine profesyonel ellerden çıkmış konuşma metinleriyle tüm Rus halkına ve elitlerine tek bir mesaj veriyordu. Ben buradayım, endişelenmeyin, her şey iyi olacak. Tüm bu P R çalışması işe yaradı ve Putin'e karşı ülke içi eleştiriler neredeyse sıfırlandı. Eleştirilerini bitiremeyenlerse Putin'in ve arkasındaki mekanizmanın bir başka yüzüyle karşılaştı. Siyasi cinayetler. Sovyetlerde bir gelenek vardı. Eğer bir kişi Sovyetleri eleştiriyorsa dünyanın neresinde olursa olsun bulunur ve öldürülürdü. Putin'i eleştiren eski K G B ajanı Alexander Litvinenko, Londra'ya yerleştikten sonra Putin'e yönelik eleştiriler dile getirdi. İçtiği yeşil çaya radyoaktif polonyum iki yüz on maddesi katılan Litvinenko evinde rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı ve üç hafta sonra hayatını kaybetti. Putin'i sert şekilde eleştiren muhalif isimlerin başında gelen Boris Nemtsov, iki bin on beş yılında düzenleyeceği yürüyüşten bir gün önce Kremlin yakınlarındaki bir köprüden geçerken vurularak öldürüldü. Putin'in Çeçenlere karşı yürüttüğü politikayı kirli savaş olarak tanımlayan Rus gazeteci Anna Politkovskaya da evinin önünde ölü bulundu. Oluşturulan güçlü ve yetenekli Putin imajıyla susturulamayan muhalefet siyasi cinayetlerle susturuldu ve gelinen aşamada Putin en çok sempati duyulan yabancı lider konumuna yerleşti.